Burası Merkür, Güneş'e en yakın iç gezegen. Merkür'ün günleri yıllarından daha uzun ve en yakın noktasında 47 milyon kilometreden 70 milyon kilometreye kadar eliptik bir yörüngeye sahip. Güneşin ışığı nedeniyle dünyadan gözlenmesi zor olan Merkür, Güneş sisteminin evriminin bir muammasıdır.
Merkür gerçekten garip bir gezegendir. Normal karasal gezegenlerin hepsinin ne kadar büyük oldukları ve ne kadar yoğun oldukları arasında bir ilişki vardır. Merkür ise bu kurallara uymuyor. Boyutuna göre beklenilenden çok daha yoğundur. Bu normal değil. Yani Merkür'ün oluşumunda bilmediğimiz bir şeyler yanlış gitmiş olmalı.
Gezegeni araştırmak üzere sadece iki sonda gönderilmiş ve bunlardan sadece biri yörüngeye ulaşabilmiştir. Yörünge hızı ve güneşin çekim etkisi nedeniyle Merkür'e ulaşmak çok zordur.
Merkür bizim için aşırı uçların gezegenidir. Gün boyu yüzeyde 400-450 derece yüksekliğinde sıcaklıklar görülmektedir ve bu orada yürürken dünyadaki bir pizza fırınının içinde olmak gibidir. Geceleri ise sıcaklık eksi 175 dereceye kadar düşmektedir.
Merkür her 88 günde bir güneşin etrafında tipik bir eliptik yörüngede dolanır. Dünyaya en yakın olduğu andaysa 77 milyon kilometre uzaklıktadır. Merkür'ün ilk yakın çekim görüntüleri 1974 yılında ABD sondası Mariner 10'dan gelmiştir. Aracı yavaşlatmak için yeterli yakıt olmadığından sondayı yörüngeye oturtmak mümkün olmamış. Bunun yerine sonda Güneş'in etrafında dönerek Merkür'ün yanından 3 kez geçmiştir. Uçuşlar iki ilginç gözlem sağladı. İlk olarak Merkür dünyaya benzer bir manyetik alana sahipti. Bu gezegenin çok yavaş dönmesi nedeniyle olağan dışı bir durumdu. İkincisi ise gezegenin yüzeyinde yoğun bir kraterleşme ve çok az volkanik ya da kabuk hareketi görülmüştü. Ki bu da gezegenin neden böyle bir manyetik alana sahip olduğuna dair birbiriyle çelişen iki gözlemdir. İkinci ve en son gönderilen sonda ise Messenger'dır. 2004 yılında fırlatılan Messenger doğru hıza inebilmek için Dünya, Venüs ve Merkür'de birkaç gezegen uçuşu gerçekleştirmiştir. Merkür'e ulaşması ve 2011 yılında yörüngeye girmesi 6,5 yıl sürmüştür.
Yıldızımıza olan kısa mesafesi nedeniyle gezegenin sıcaklığı çok ama çok yüksektir. Ve Merkür'ün etrafında bir uydu uçurmak istediğinizde kendinizi çok özel bir termal durumun içinde bulursunuz. Termal bir ayna gibi davranan gezegenin kendisinden gelen ısı bir yana, bir yandan da güneşten gelen ısıya maruz kalırsınız. Yani bu durumda normal bir uzay aracını yok edebilecek iki ısı kaynağınız oluşur. Bir başka NASA görevi olan Messenger'da ise araç Merkür'ün çok daha uzağında, yörüngenin gevşek olduğu bir bölgede faaliyete geçiyor. Çünkü dediğim gibi termal durum dolayısıyla araç gezegenden uzak durmak zorunda kalıyor.
Birincil görevi bir yıl içinde tamamlandı ve yaklaşık 100.000 görüntüyle tüm dünyanın haritasını çıkardı. Yedek yakıtla sondanın görev ömrü daha da uzatıldı.